Sosyal medyada bana en çok gelen soruların başında teste gelen ürünler ne oluyor sorusu var. Şimdi bu sorunun yanıtını veriyorum. Burada görmüş olduğunuz telefonların tamamı teste geldi. Bunu epey oldu inceleyeli. Redmi 12C henüz yayınlanmadı ama bu video yayınlandığında muhtemelen o da yayınlanmış olacak. Redmi 12 Pro ve Redmi 12'yi zaten beraber incelemiştim. Kanalda videoları var. Şimdi Redmi 12'yi gözünüzün önünde sıfırlıyorum. Tüm verileri silelim. Fabrika ayarlarını sıfırla. Şimdi burada bekleyeceğiz tabii ki biraz. Bir daha beklememiz gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi telefonu sıfırlayacağım. Bunların hepsini de markaya teslim edeceğim arkadaşlar. Bazı telefonlarda ürünler bizde kaldığı da oluyor. Farklı böyle incelemelerde, farklı videolarda mutlaka o cihazları kullanıp sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Bazı markalar uzun dönemli telefon ve cihazda bırakabiliyorlar. Apple ve Samsung telefonlarını bırakıyor veya diğer ürünlerini bırakıyor ama belli bir süre sonra geri alıyor. Yeni model geldiğinde de onu veriyor size ama tabii ki kimse kimseye bedava bir ürün vermez arkadaşlar. Karşılığında sizden içerik üretmenizi istiyorlar. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.